Galatasaray, milli futbolcusu Barış Alper Yılmaz için istenen bonservis bedeli belli oldu. Tecrübeli oyuncu için yüksek bir bonservis bedeli belirlendiği öğrenildi. Barış Alper Yılmaz için talep edilen bonservis bedeli belli oldu. Öğrenilen bilgiye göre sarı kırmızılı takım, Suudi Arabistan ekibi Neom SC'nin kulübüne istediği yıldız oyuncu için 45-50 milyon euro talep etmeye karar verdi. Haluk Yürekli'nin öğrenmiş olduğu bilgilere göre, bu sezon gösterdiği başarılı performansla Avrupa ve Orta Doğu kulüplerinin de transfer listelerine giren 24 yaşındaki yıldız ismin satışı için Galatasaray yönetimi, düşük bir rakam düşünmüyor ve Yılmaz'ın değerinin altında bir rakama satış yapılması fikrine de olumsuz bakıyor. Sözleşmesi 2027 yılına kadar, başarılı isim Barış Alper Yılmaz'ın sözleşmesinin 2027 yılına kadar devam ettiği biliniyor.